Gel baba, bu daha güzel. Sen de böyle için. Gidersen. Gidersen.
Otur.
Okey.
Otur, sana spor yaptırayım. Otur. <clears throat> Sıkı tutun.
Ben de bunu yapacağım ben.
Ben başka bir şey yapayım.
Ben başka bir şey
Yavaş, dikkat et. Yaptın mı spor? Şimdi
yapayım. Ve ben bunu yapacağım.
hangisini?
Bunu.
<clears throat>
Anneciğim onu ben yapıyorum. Sen yapamazsın ki.
Bütün ben yapayım. Sen insene, ben bunu yapayım. Olabilir mi?
Sen in, biz yapalım. <clears throat>
Sen onu yap.
Ne yapıyorsun Berat Alp?
Ben bunu yapayım.
Uuu, Berat Alp spor yapıyor. Videolarda böyle yapıyorlar ya. Berat Alp videoyu beğenin de.
Beğenin video.
Çok izleyin de, çok izleyin. Para lazım de.
Çok izleyin, para lazım.
Uuu. <clears throat> Güzel mi video? <clears throat>
Evet.
Tamam hadi gel. <clears throat> Berat Alp çok güzel spor yapıyorsun. <clears throat> Sen neden spor yapıyorsun? Komando mu olacaksın?
Evet.
Ne olacaksın sen?
Spor olacak.
Hayır, komando olacaksın. Ne olacak?
Ben mandalina yaramaz.
Komandolar alamaz. Söyle bakayım.
Ben mandalina. Ben bunu yapacağım ben.
Buna ayağın yetişmez ki, senin bisikletin var zaten.
Hangisi?
Sen hangisini yap? Şunu yap. Bunu yap. Bunu yap. Onu yap. Onu yap. Şunu, şunu, şunu. Şunu yap. Gel bak bunu yap. Bunu yap. Bunu da yap. Bunu yapmadın. Ha, evet yap hadi. <clears throat>
Sen tutma.
Tutuyorum.
Ya tutma.
Tamam tutmayacağım.
Tutma.
Hah. Yavaş. Dikkat et. <laughs> Sen neden spor yapıyorsun Berat Alp?
Sevmedim.
Sevmedin mi? Çok hızlandın. Gel. Gel. Bir şey olmaz. Komandolar yorulmaz. Komandolar korkmaz.
Gel şeyler mi?
Hadi araba sürelim biraz da.
Bay bay bay.
O zaman güle güle de videoya kapatalım videoyu. Allah'a emanet de.
Allah'a emanet.
El salla bir de.
Size görüşürüz.
Bir de bugün spor yaptık de.
Bir de bugün
Bir de iyi deme. Sadece spor yaptık bugün de.
spor yaptı.